Tamam mı?
Sivas'ta yaşanan Madımak Oteli ile Madımak'ı karşı karşıya getiriyorlar. Biz orada yapılanları kesinlikle insanlık ayıbı olarak görüyoruz ve bunun Sivaslı'nın yaptığını asla kabul etmiyoruz. Öncelikle orada hayatını kaybeden tüm hemşehrilerimize Allah'tan rahmet dileyerek başlamak istiyorum. Değerli dostlar, Madımak evet İç Anadolu'nun çok önemli bitkisi. Garibanın sofrasını şenlendiren bir bitkidir. Madımak deyince kültür, Madımak deyince yoksulluk, Madımak deyince örf adet, Madımak deyince birleştirici ruhumuzu tekrar yaşatmak için bugün sizlerin huzurunuza çıktık.
Sivaslılar Derneğimizin hazırlamış olduğu Madımak Günü'ne katılan bu değerli katılımcıları, bu güzel hanımefendileri, beyefendileri buradan Beylikdüzü Belediye'miz adına özellikle selamlıyorum. Hoş geldiniz diyorum.
Bahar mevsimi Mayıs ayı taze madımağın Sivas'ımızda buram buram yetiştiği bir zamanda İstanbul'da Beylikdüzü'nde bir madımak organizasyonunda birlikte olmanın mutluluğu içerisinde İstanbul Sivas Konfederasyonu adına Genel Başkanımız İsmail Erdem adına ve şahsım adına yönetim kurulu üyelerimiz adına hepinizi en içten kalbi duygularla, saygıyla, muhabbetle selamlıyorum.
Bizi bir araya toplayan Dernek Başkanı Halit Tuna ve yönetim kuruluna ve aramızda bulunan çok değerli hemşehrilerime teşekkür ediyor, saygılar sunuyorum efendim.
Yapan arkadaşlarımızla beraber bir alkış istiyorum yönetim kuruluma. Evet, kalabalık bir yönetim kurulu. Yayın yapabiliriz arkadaşlar. Hanımefendileri, evet. Ben şöyle mikrofonu bırakıp fotoğraf verelim.
Başkanım U harfini aldık. U, U. Ya da öne düzülün.
Hilal yaptık, hilal.
Bir kısmı öne gelsin.
Öyle mi?
Tabii. Bir kısmı öne gelsin.
Burada bizim Madımak ve Katmer yemekleriyle bir araya getiren ve buluşturan, geleneğimizi, göreneğimizi yemek boyutuyla bile yaşatan çok değerli hemşerilerime hem teşekkür ediyorum hem de onları kutluyorum.
Ben bir kere dernek başkanı Halit Bey ve arkadaşlarını tebrik ediyorum. Her sene böyle güzel programlar yapıyorlar Sivas'la ilgili. Vatandaşlarımız da bu şeylere katılarak bir etkinlik çerçevesinde mutlu bir şekilde kutlanıyor. Tabii Madımak şeyi bize çok yabancı değil. Biz Sivas'a komşuyuz. Sınırız Zorduluyuz. Yani aynı otlar, aynı şeyler, aynı kültürü yaşıyoruz. Bizim damak tadımız güzel bir damak tadı bugün tatmış olduk.
Olan hasretimizi gidermek adına burada bugün Madımak ikramı gerçekten her türlü takdirin üstündedir. Ben bunu düşünen, bunu bugün burada bu ikramı yapan Beylikdüzü Sivaslılar Derneğimizin Başkanı Halit Tuna Bey'i ve arkadaşlarını tebrik ediyorum.
Çok güzel bir organizasyon. Sivaslıları bir araya toplamış. Kalabalık bir etkinlik vardı. 30 senedir Madımak yemiyordum. Böylece de eski ananeyi yerine getirmiş olduk. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
10 numaraydı diyebilirim. Peşine de katmer tabii ki onun tuzu biberi olmuş. O da çok güzeldi. Bundan sonra sofralarımızda olacak mıdır? Muhtemelen olacaktır ama herhalde işinin ehliyle beraber yapılıp soframıza getirtmeye çalışacağız. Gerçekten güzel bir program, güzel bir düzen oldu.
Sivaslıların bir araya gelmesi, birliği beraberliği sağlamaları. Katmer güzeldir, iyidir. Onlar bizim damak zevkimiz, damak lezzetimiz. Madımak zaten bizim ana yemeklerimizden biri. Fakat bence burada bu Sivasları toplamak, bu güzide insanları bir araya getirmek, ayrıştırmadan birleştirici olmak en güzeli.
Beylikdüzü'ne kendi yöresel kültürlerimizi, dayanışmayı, kardeşliği getirmemiz lazım.
Bizler evet Sivaslıyız ama Beylikdüzü'nde yaşayan Sivaslılarız. Biz Beylikdüzü'ne ne katabiliriz? Beylikdüzü'nün menfaati neyse onun için uğraşıyoruz. Bu anlamda Beylikdüzü Başkanlığa, Beylikdüzü yönetimine tekrar çok teşekkür ediyoruz.
Ülkemizin her ili, her ilçesi, her insanı güzel, ülkemiz güzel. Tabii bütün bunları yaparken aslında bu etkinlikleri yapan yetkililerin bir de sosyal projeler diye tabir ettiğimiz bu projelere de el atmaları lazım.
Benim gözümde Beylikdüzü Sivaslılar Derneği her zaman sınıfı geçmiştir.
İstanbul'da Sivas derneklerinin çok etkin olduğunu, faaliyetlerinin gayet güzel yerinde olduğunu ve bu etkinliklerde her bölgeden insanın olması, ben diyorum ki Türkiye mozaiği budur.
Bizim yediğimiz bir yemek aşımız, aşımızın isminin kötü anılmasından kurtarmak lazım.
Gerçekten takdire şayan etkinlikleri var İstanbul'da özellikle. Çünkü bizlere Her manada Halit Tuna Başkan hem destek olmuştur hem de öncü fikirleriyle yön çizdirmiştir.
Aslında Madımak Oteli'yle değil de Madımak'la anılalım diye bugün çok farklı siyasi görüşlerden, farklı kitlelerden arkadaşlarımız bugün bizi burada yalnız bırakmadı. Bizim Sivas olarak bir problemimizi de aşalım diye bugün Madımak'ı yaptık. Nedir? Biz bir şeyi markalaştıramıyoruz. Bizim markamız yok. Bizde her şey var ama marka...
Beylikdüzü Sivaslılar Derneği'nin yapmış olduğu bu güzel organizasyonda katılmaktan büyük mutluluk duydum.
Beylikdüzü Sivaslılar Derneği Beylikdüzü'nde etkinliğe doymuyor. Neden? Çünkü o kadar farklı programlarla sizinle bir araya geliyoruz ki gerek günün anlam ve önemini belirten konular işliyorsunuz, gerek kültürümüzü yansıtıyorsunuz. Bizi memleketimize, köyümüze götürüyorsunuz. Annemizin bugün, anneannelerimizin madımağını yedik. Ve madımağın güzel bir özelliğini de yaşadık. Birlik ve beraberlik mesajları verdik.
Benim dikkat ettiğim şu oldu. Tabii ki Sivaslılar Madımak yemeğini, katmerini, halaylarını biliyorlar ama Sivaslıların bu etkinliklerini bilmeyen kimdi? Beylikdüzü halkıydı. Bugün de Beylikdüzü iş adamları ve Beylikdüzü halkı yoğun olarak katılım gösterdi. Kendileri ilk defa tattılar. Birçoğu da mikrofonlarımıza konuştu ve ilk defa tattıklarını söylediler ve bundan memnun kaldılar. Sivaslılar Dernek Başkanı, onunla beraberiz şimdi. Başkanım, öncelikle ziyaret edenlerin birçoğuna sorduk. Madımak yemeğini ilk defa yiyorlarmış.
Evet.
Katmerle birlikte olunca da biraz daha zevkli oldu. Hepsinden önemlisi de halk oyunlarımızı çok beğendiklerini söylediler. Siz neler diyorsunuz? Nasıl oldu? Nasıl değerlendirdiniz? Katılımı nasıl buldunuz?
Önce Lonca ailesine çok teşekkür ediyorum. Bizi hiçbir zaman etkinlikte yalnız bırakmıyor. Tabii bugün biz Madımak ilk defa yaptığımız bir organizasyon. Madımak'ın algısını farklı algılanan, farklı yerlere çekilmenen Sivas'ın güzelliklerini yaşamak varken Sivas'ı birleştiren Madımak'ı Sivas'ı ayrıştıran hale getirmemek adına bu etkinliği yaptık.